Herkese merhaba, Nur Evşan'ın mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere muhteşem bir içli köfte tarifi paylaştım. Videomu sonuna kadar izlemenizi rica ederek kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve yeni tariflerimden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime başlıyorum. İçli köfte için gerekli bütün malzemelerimi hazırladım. Öncelikle dış hamurunda kullanmak için 2 adet patatesimi soydum, doğruyorum ve ocağa haşlamak için alacağım. Patatesler bir yandan haşlanırken içli köftenin iç harcını hazırlayalım. Biraz tavama sıvı yağ ekliyorum. Tavama 500 gram kıyma ekliyorum. Ben içli köfteleri 500 gram kıymadan yapacağım. Siz tabii ki bu malzemeleri arttırabilirsiniz kişi sayısına göre. Kıymanın üzerine bir bardak soğuk su ekliyorum. Kıymamın tel tel olmasını istiyorum. Topak topak olmasını istemiyorum. O yüzden bir su bardağı su ekleyebilirsiniz. Bu şekilde kaşık yardımıyla kıymayı eziyorum. 5 su bardağı köftelik bulgur ekliyorum. 1 su bardağı irmik ekliyorum. Ve 1 su bardağı da un ekliyorum. Tuzunu ve kimyonunu ekliyorum. Toplamında 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı da kimyon ekliyorum. Bütün malzemelerimi bu şekilde karıştırıyorum. Ve üzerine 3 su bardağı soğuk su ekliyorum. Bulgurların her tarafının eşit ıslanması için elimde birkaç dakika böyle karıştırıyorum. Daha sonra üzerine temiz bir örtü kapatarak bir 10-15 dakika bu şekilde bekletiyorum.
Bir yandan da kıymamı kontrol ediyorum. Kaşık yardımıyla eziyorum. Kıyma bir yandan pişerken de ben içinde kullanacağım soğanları doğruyorum. Yarım kilo kıyma için yarım kilo kadar soğan kullanıyorum. Benim kullandığım her zaman ölçüdür. 1 kilo kıyma kullansaydım 1 kilo soğan kullanacaktım. Yani her zaman birebir ölçü. İçli köftede mor soğan tercih ediyorum. Çünkü mor soğan kavrulunca erimiyor, çok fazla sulanmıyor. Evet, kıymalar suyunu çekmiş. Doğradığım soğanları ekliyorum. Benim kıymam yağsız olduğu için üzerine 3 yemek kaşığı tereyağı ekliyorum. Bu tamamen sizin tercihinize kalmış. İsterseniz zeytinyağı da ekleyebilirsiniz ya da margarin de kullanabilirsiniz. Ve bir tatlı kaşığı karabiber ekliyorum. Bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Ve bir yemek kaşığı kırmızı pul biber ekliyorum. Bu tamamen sizin tercihinize kalmış. İsterseniz eklemeyebilirsiniz. Bu şekilde birkaç dakika kavurduktan sonra üzerine çekilmiş bir su bardağı ceviz ekliyorum. Kapağını kapatarak 6-7 dakika boyunca bu şekilde pişiriyorum. Evet, iç harcım pişti. Daha çabuk soğuması için geniş bir kaba alıyorum. Ve üzerine kurutulmuş reyhan ekliyorum. Bu tamamen sizin tercihinize kalmış. İsterseniz eklemeyebilirsiniz. Ama içli köfteye reyhan çok yakışıyor.
Her tarafını eşit bir şekilde karıştırarak kıymayı soğumaya bırakacağım. Kıyma bir yandan soğurken ben dış harcını hazırlayacağım. Islattığım bulgur tamamen suyunu çekmiş, gayet güzel olmuş. Elimde ufalayacağım. Evet, elimde ufaladım. Üzerine bir küçük boy kuru soğan rendeliyorum. Kuru soğanı koymamdaki amaç dış hamurun da lezzetli ve güzel olmasını istiyorum. Ben hep bu şekilde yapıyorum. Sizlere de tavsiye ediyorum. Gerçekten siz de bu şekilde yaptıktan sonra bana hak vereceksiniz. Dışı da içi de çok lezzetli oluyor. Ve üzerine 3 yemek kaşığı biber salçası ekliyorum. Salçayı her tarafına yediriyorum. Yedirdikten sonra azar azar su ekleyerek yoğuruyorum. Kesinlikle suyunuz soğuk olsun, sıcak su kullanmayın. Bu şekilde 3-4 dakika boyunca yoğuruyorum. Ve üzerine haşladığım 2 adet patatesi ekliyorum ve 1 su bardağı kadar un ekliyorum. Yoğurmaya devam ediyorum. Yoğururken de azar azar su ekleyin. Kesinlikle suyu fazla eklemeyin. Evet, hamuru 10 dakika boyunca yoğurdum. Daha sonra üzerine 500 gram dana kıyma ekliyorum. Siz isterseniz eklemeyebilirsiniz. Tamamen sizin tercihinize kalmış. Ya da tavuk kıyması da ekleyebilirsiniz. İkisi de çok yakışıyor. Bu şekilde 10 dakika boyunca yoğurmaya devam ediyorum. İçli köfte oldukça zor bir yemek gibi gözükse de hamurunu tam kıvamını tutturduktan sonra diğer aşaması daha kolay. Dediğim ölçülerde yaparsanız siz de çok güzel bir içli köfte hamuru elde edersiniz. Tam kıvam alana kadar 10 dakika boyunca bu şekilde yoğuruyorum. Evet, benim hamurum tam açma kıvamına geldi. Sıra geldi içli köfteleri açmaya.
Elimize ceviz büyüklüğünde bir hamur alıyoruz. Elimizi incene ıslatıyoruz. İşaret parmağımızı tam ortasına getiriyoruz. Elimizde yavaş yavaş gördüğünüz gibi bu şekilde şekil veriyoruz. Elinizi ıslatmayı unutmayın. Elinizi ıslatırsanız daha kolay ve daha rahat açacaksınız. Bir yandan açarken bir yandan da elimle sıkıştırıyorum daha fazla dağılmasın diye. İstediğim inceliğe gelince de bu şekilde biraz daha hamurları kenarlarından inceltiyorum. Ve içerisine bir tatlı kaşığı kıymalı harçtan ekliyorum. Ve içerisine 1-2 damla su damlatıyorum. Bu suyu damlatmamdaki sebep içli köfteleri kızartırken patlamaması için. Bunu Mardin'de öğrenmiştim ve ben de bu şekilde yapıyorum. Daha sonra iki elimizin arasına alarak bu şekilde elimizi ıslatarak şekil veriyoruz. Evet, istediğim şekli verdim. Hamurumu kenara kaldırıyorum. Ve bütün hamurlar bitene kadar içli köftelerimi açıyorum. İçli köfte aslında çok zor gibi gözüküyor ama bir iki kere yaptıktan sonra siz de bu şekilde çok güzel içli köfteler yapacaksınız.
Evet, bütün köftelerimi açtım. Yarım kilo kıymadan 70 adet içli köfte çıkardım. 1 kilo kıymadan yapsaydım 140 adet olacaktı. Dışına da et kullandım. Siz isterseniz kullanmayabilirsiniz. Tamamen sizin tercihinize bağlı. Gördüğünüz gibi hepsi muhteşem oldu. Sıra geldi içli köftelerimi pişirmeye. Tencereye sıvı yağ ekledim. İyicene kızmasını bekledim. Kızdıktan sonra içli köftelerimi ekliyorum. İçli köfteleri kızartırken kontrollü kızartalım. Esmer bulgur ve biber salçası kullandığımız için rengi hemen dönecektir. Hemen yağdan almayın. 6-7 dakika boyunca pişirmeniz yeterli olacaktır. Evet, içli köftelerim pişti. Gördüğünüz gibi hiçbirinde patlama, çatlama olmadı. Sıra geldi sunum aşamasına. Gerçekten içli köfteler muhteşem oldu. Siz de verdiğim ölçülere uyarsanız bu şekilde harika bir içli köfteler elde edebilirsiniz. Ben yiyeceğimiz kadarını pişirdim. Geri kalanı buzdolabında şoklama yöntemiyle saklayacağım. Sizlere yakından da göstermek istiyorum. Biz içli köfteyi bu şekilde bol limonlu ve bol maydanozlu seviyoruz. Bu tamamen sizin damak zevkinize kalmış. İsterseniz eklemeyebilirsiniz. Ama bu şekilde sizlere de tavsiye ediyorum. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Beni buraya kadar izlediyseniz sizlere çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve yeni tariflerimden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videomda tekrardan görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.